O sınıf olacaksa ki.
Harika.
Olmasa yeterli yarın. Tamam. Tamam. Tabii iyi öğrenmesi lazım. Adamın yaptıracak bir şeyi çocuk Mehmet'in o köyden bizi arattırıyor. Hasan abinin Kontra plak takıldı. Onu ha Ali geldi. Recep
Sabahtan beri dışarıya.
Nedir durumlar?
Musa abi
Da ama sessizlik de iyiymiş. Çok da var.
Yani. Bir adam da tamirde Mehmet var.
He, aşağıda gördüm.
O tamirde bak böyle duvar çıkmadan geçiyor.
He.
Yani orayı
Hepsini göreceğim var ya. Nar çıkıyor.
Orayı yok orayı. Orayı biz biliyoruz. Dünyanın boyası.
Bak hele yüksek geldi şey. Dışarı yıkanmıyor, ben aldım. Şuna bir sıcak takıp onun arkasını vurur.
Ha, tamam. Yeter. He he, malzemeyi oraya kattım işte.
Bu tarafa gidiyor. Buraya taşıyor. Bir de buradan gidiyor abi.
İbrahim. Parmaklığı nerede? Orada abi. Şu guledayı getirsinler ya.
Birinci sınıf başkanım. Ama şu an sizi görünce ooo falan dedi. Sanki yakından tanıyor.
Kaç sınıf var burada?
E, yirmi beş kişilik mevcudumuz.
Bir de birinci sınıf.
He. İdeal olan kaçtır?
Bence yirmi altı. En fazla yirmi altı. Bir tane boşluğu var.
He.
En ideal yirmi altı kişilik olmalı.
En fazlası mı?
Şimdi başkanım zaten
En fazla mı?
Bence evet. En, en fazla yirmi altı olması
Yani geçmemek lazım.
şimdi zaten e, bu projede sınıflar daha daha fazla yapmak çok zor.
lazım.
Yani yani sıkıştırırsa sıkıştırırsa otuz olur.
Aynen öyle. Aynen. Ya bu sefer alan çok daralıyor müdürüm.
O da tıkış tıkış olur.
Yani
Ee, gayet güzel bir şekilde başladı. Akıllı tahtalar da gelecek. İnşallah yan tarafa tahtalar sıra buraya doğru.
Bu mahalleden mi hepsi öğrenciler?
evet, çoğu.
Evet.
Oturun çocuklar, ayakta kalmayın.
Oturun çocuklar bak, oturun. Otur bak. Otur. Hoş bulduk.
Merhaba.
Belediye başkanımızla beraber size ziyaret ettik.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çocuklar.
Hoş geldiniz.
Kaç kişi var burada?
Merhaba çocuklar.
yirmi bir kişi normalde, şu an üç tane eksiğimiz var. Hasta oldukları için üç tanesi gelmiyor.
Ha, normalde siz yirmi bir kişi.
Normalde yirmi bir kişiyiz.
Ee,
Evet. Ee, kaç yaş bunlar?
sınıfın üç yaşı, yani çocukların bez falan e, dolaşmak zor olur diye.
Ee, işte çalışan veliler için daha küçük yaşlarda mevcut oluyor kreşlerde ama anaokullarında o mevcut.
üç, altı, işte. Hmm. Evet, o şey var, e, bazı